Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Gel biraz yakın markaca gel. Yakın markaca gel. Bugün de Hatay Samandağ'ına akrabalara ziyarete geldik. Biliyorsunuz çok büyük bir sıkıntı atlatıldı buralarda. Gerçekten gözle görününce inanmıyordu insan. Allah onlara sabır nasip eyledi. Yardımcıları olsun Allah. Tekrar bir daha göstermesin. Ve şu konuya gelelim. Şimdi birkaç tane kendini bilmez. Orayı yorum diyor işte. Diyor bu iş diyor çocuklara mı kaldı falan filan. Ulan oğlum canım kardeşim bak sana yine canım kardeşim diyorum. Bir yerden de ısınıyoruz. Sen çıraklık yaptın mı hiç? Ömrü hayatındaki sen benim elemanıma laf ediyorsun. O çocuk zamanı gelecek, o dükkanı yönetecek ve senin gibi o boş klavye kale delikanlıları var ya, aç gezerken o para kazanacak. Böyle böyle eleman yetişir. İcraatı yapmadan hiçbir şey sahip olamazsın. Çıraklığını yapmadığın işin de ustası olamazsın. Anladın canım kardeşim? Böyle düşünenler bir vazgeçin bu işten. O çocuk bak hem çıraklık yapıyor hem okuyor. En basit örnek. İcraat yapıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Ancak klavyeden bu iş buna mı düştü? Yok özelliklerini söylemeyi bilmiyor daha. Yok öyle böyle. Oğlum sen gir bir sektörde sen de bir kendini ünlü et. Bak o çocuk o, o yaşta, o çocuk daha on dört yaşında. on dört yaşında ticaret yapıyor. Sen klavyeden boş kalabalık yapıyorsun. İyi bir şey değil. Gençlerin hevesini kırmayın oğlum. Sizin gibi düşünceliler yüzünden zaten gençler ne çıraklık yapıyor, ne sanayilerde çalışıyor. İşsiz geçen gezen bir ton genç tanıyorum. Ulan girin bir meslek öğrenin de meslek meslek. Türkiye'de dünyada bitmeyecek tek şey meslektir. Bunu bir öğrenin. Boş gezeceğine okumayıp, okumuyorsan boş gezeceğine, ailene yük olacağına, müptezellik yapacağına, uyuşturucuya düşeceğine bu çocuk gibi ol, meslek öğren. Anladın kardeşim? Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlar.